Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Gerçekten biliyorsunuz havalar hala soğuk ve hastalıklar devam ediyor. Ve bir takipçim bana bir tarif göndermiş. Abla bunu yapar mısın diye. Bu tarifi sizlerle yapıp paylaşacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Buradan takipçime sevgilerimi gönderiyorum. Burada ne kullanacağım? Pancar, kırmızı pancar. Bu biliyorsunuz o kadar faydalı ki faydaları sayılan bitmez. Bir tane limon ve burada zerdeçal, taze zerdeçal, bir de taze zencefil.
Hı hı.
Bunları kullanacağım. Önce bunları ne yapıyoruz? Önce zencefilimizi soyacağız. Şöyle bir parça zerdeçal, bir de cevizden biraz büyük, yani ceviz kadar zencefil kullanacağım.
Taze zencefille kuru zencefil arasında tansiyonu yükseltme açısından değişiyor yani.
Bu aynı şeye benziyor. Mesela yer fıstığı bu hani kavrulmuş ve ya da kavrulmamış çok farklı etkenler gösterebiliyor. Yer fıstığı mesela çiğ olanı şöyle sabah aç karnına şöyle bir avuç, çok az yani böyle bir avuç yemek.
Kapalı avuç.
Evet, bir avuç kolesterolü düşürüyor ama maalesef kavrulmuş hali gerçekten kolesterolü tavan yapıyor ve uzmanlar farelerin üzerinde deney yapmışlar.
Kavrulmuşu değil mi? Hmm. Kolesterol. Ölmüşler.
Ölmüşler.
Kalp krizi geçiriyorlar.
Evet. Düşünün o kadar tehlikeli kavrulmuş hali. Yani.
Kalorisi de daha yüksek oluyor.
Evet, çok ağır oluyor. O yüzden her şeyi çiğ tüketebiliyorsak.
Evet. Kolesterol yükseltiyor.
Evet. Şimdi sayın takipçilerim ne yapıyoruz? Şimdi bunu soyduk, bunları soyduk. Şimdi portakalımızı soyalım. Ne zaman kötü yani hasta olacağın gibi hissetsen hemen hazır elin altında.
Geçen ben çok kötü oldum ya böyle dedim ki kesin hasta olacağım ben dedim sabaha.
Evet.
Sonra gittim bundan 3 tane attım buzluk buz küpü.
Evet.
3 küp. Hiçbir şey kalmadı çok şükür. Bence çok güzel bir şey.
Aynen öyle. Burada iki tane portakal, bir limon, şöyle bir parça yarım parmak kadar zerdeçal, bir de ceviz büyüklüğünde bir tane zencefil, bunu da soyduk. Ne yapıyoruz bunu? Bu şekilde, bu çok büyük siz bulursanız orta boyunu alın bunu. İnce keseceğim. Bir de o kadar hastalıklar çoğalmış ki yani kimi görsem öksürüyor. O yüzden kimseyle bir araya, yani biz bu korona çıktıktan sonra kesinlikle artık kimseyle bir alışkanlık haline getirdik muhakkak. Yani aslında alışkanlık değildi ama yapmaya yapmaya artık hiç kimseyle tokalaşmıyoruz, sarılmıyoruz.
Hem sarılmıyoruz hem tokalaşmıyoruz.
Yani o derece bence bu en doğrusu, en mantıklısı bunu yapmak gerekiyor. İnan ki ben artık korkuyorum çünkü öksürük başlıyor, gitmiyormuş bu öksürükler.
Evet.
Sürekli bu öksürük devam ediyor.
Onun için mutlaka herkes kendini korumaya çalışsın. Şöyle ben bunları şöyle bir tane orta boy pancar. Şöyle bunları da doğruyoruz böyle.
Önce hep portakal sıkıp içerdik.
Evet.
Artık makinemiz yok diye.
Ama aslında yani biz portakalı da artık fazla yemiyoruz. Niye bilmiyorum. Yani burada daha çok mandalina bulunduğu için daha biz portakala o kadar geçmedik.
Daha yeni geçiş yaptık.
Aslında yemek gerekiyor sürekli. Ama burada bu sene mandalina gerçekten bol Hatay'da. Bir tane limon.
Bir de normalde çaylar da çok güzel oluyor da ama böyle kür yaptığımız zaman daha güzel oluyor. Çünkü bu bozulmuyor ya.
Kür bir de hani hazır elin altında. Onun için şöyle
Evet. Buz küplerinde.
bunu da ufak ufak doğrayalım.
Bu arada toz zencefille toz zerdeçal da olur değil mi?
Evet olur ama bu daha iyi. Bunu tavsiye ediyorum.
Evet.
Tazesi.
Yoksa işte olabilir.
Tazesini tavsiye ediyorum. Bunları buraya koyduk. Blenderla çekecektim. Sonra düşündüm bu daha iyi belki çeker. O yüzden bundan çekiyorum.
Evet, geçen sefer daha şeydi çünkü.
Evet.
Pütürlüydü. Şöyle bakayım kıvamına.
Evet bu şekilde. Böyle olması gerekiyor zaten.
Çok güzel.
Tam istediğimiz gibi. Şimdi sayın takipçiler ben bunu kürümüzü buraya boşaltıyorum.
Günde kaç defa içebiliyoruz anne?
Günde 3 defa içebiliriz. Rahatlıkla içebiliriz.
Hı hı.
Evet. Yalnız bebeklere değil yani.
Evet. Bir de hamileler ya da işte içinde alerjisi olduğunu bilenler.
Ha, ona.
Zaten herkes biliyordur neye alerjisi var.
Evet. Şimdi sayın takipçiler ne yapıyoruz önce? Şimdi bu kürümüzden buralara dolduruyoruz böyle. Ben bunları böyle bu şekilde yapıp bunları donduktan sonra bir poşete koyun ya da bir kutuya, dondurucuda kalsın. Ne zaman hasta olacak gibi kendinizi böyle görseniz hemen, hatta her gün ya da arada bir iki günde bir mutlaka bundan içmenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle böyle. Biz Allah'ın izniyle bu kürlerle kendimizi korumaya çalışıyoruz inşallah.
Tadı da çok güzel.
Tadı da çok güzel. İsteyen bal koyabilir ama bala hiç de gerek yok aslında.
Hmm.
Ama o isteğe bağlı.
Çünkü pancar da tatlı, portakal tatlı.
Evet, kesinlikle evet. Ama arzu eden bal koyabilir. Şimdi buraya kaynamış suyundan bardağımıza ilave ediyoruz bu şekilde. Şöyle bir yemek kaşığı içerisine ilave ediyorum bu şekilde. Yeterli bu kadar.
Bunu bu şekilde yapıp içmenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka sayın takipçilerim, mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Gerçekten, gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Şöyle ben tadına bakabilir miyim?
Evet.
İzninizle. Bismillahirrahmanirrahim. Rengi de çok güzel. Görüyor musun? Maşallah, subhanallah. Çok güzel. Bu içinde böyle ufak posası var ya, o zaten dibe çöküyor. Çökmese de rahatsız etmiyor.
Evet.
Bunu şimdi biz herkese bir bardak bir bardak bu. Tabii ki ben diğer buz kalıbına da koyacağım. Sadece burada göstermek için koydum. Bunu da ne yapacağız? Bunu dondurucuya koyacağım. Buz olduktan sonra poşete boşaltıp dondurucuya koyacağım. İstediğimiz zaman çıkartıp çay gibi hazır elimizin altında. Ama gerçekten olmayınca üşeniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bazen malzeme de olmuyor.
Yaparız diye. Ya malzeme de olmuyor ama böyle yapıyorsunuz, koyuyorsunuz. İstediğiniz zaman, ben geçen yapmıştım böyle yine küp küp yapmıştım. İnan ki istediğim zaman çıkarıyorum çaydan, kahveden çok çok, tabii ki o kahvenin yarı ayrı.
Evet.
Ama bu sıcak sıcak gerçekten çok iyi geliyor. 2 ceviz kadar ben zencefil koydum.
Evet. Hiç tadı geliyor mu?
Kesinlikle hiç tadı gelmiyor.
Evet gerçekten.
Bir de bir tane yarım parmak kadar
Zerdeçal.
zerdeçal da koydum.
Hı hı.
İstersen biraz daha arttırabilirsin. Rabbim bütün hastalara acil şifalar versin. Sayın takipçiler, beni buraya kadar izlediysen, evet, takipçime buradan çok teşekkür ediyorum.
Bu arada takipçimize de teşekkür ederiz. Bu bizim ikinci yapışımız.
Onu buradan öpüyorum.
Çok beğendik.
Bu tarifi bize önerdiği için. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomda görüşürüz. Hepinizi seviyorum.